Burhan Çaçan dün geçirdiği kalp krizi nedeniyle 62 yaşında hayatını kaybetti. Çaçan bugün Fatih Camii'nde öğle namazına müteakip kılınan cenaze namazından sonra son yolculuğuna uğurlandı. Burhan Çaçan ardında gözü yaşlı ailesi, dostları ve ailesini bıraktı. Bir de anılarla yüklü fotoğraf arşivini, dede olmayı çok sevmiştim yorumunda bulunduğu torunuyla sarıldığı fotoğraf görenlerin yüreklerini burktu. İşte Burhan Çaçan ve sosyal medya paylaşımları. Güzel İstanbul'umdan sevgiler, selamlar. 12 Temmuz 2022. Yıllar çabuk geçiyor. 4 Mayıs 2021. Ailecek geçirdiğimiz Covid-19 hastalığını atlattık. Bu süreçte öncelikle bütün sağlık çalışanlarına ve yanımızda olan kıymetli dostlarıma, sevenlerime teşekkür ederim. Saygı ve sevgilerimi sunarım. Herkese hayırlı cumalar dilerim. Maskemizi takalım ve mesafemizi koruyalım. Unutmayalım. Her şey sağlığımız için. 26 Mart 2021. Dede olmayı çok sevmiştim. Hayırlı cumalar. 19 Şubat 2021. Canım hünerim, solistim. Allah mekanını cennet eylesin. Allah'ın rahmeti seninle olsun. 4 Şubat 2021. Bütün babaların babalar günü kutlu olsun. 21 Haziran 2020. Hayırlı pazarlar olsun sevgilerle. 26 Nisan 2020. Sevgili sanatçı dostum Ayşegül Aldinç'le güzel bir karşılaşma oldu. Eski günleri andık. 28 Ağustos 2019. Yeni yıl hepimize sağlık, mutluluk, bereket getirsin. Allah birlik beraberliğimizi, kardeşliğimizi baki kılsın. Sevgi ve saygılarımla. 31 Aralık 2018. Yakışıklı hayranım Karaoğlan. En sevdiği şarkı da Nane şarkısıymış. 23 Aralık 2018. Doğum günümü kutlayan herkese teşekkür ederim. 20 Ekim 2018. İyi haftalarınız olsun. 23 Ekim 2017. Vatana millete hayırlı olsun. 24 Haziran 2018. Çeşme Alaçatı'da son gün. İstanbul bizi bekler. 27 Ağustos 2018. Gümbür gümbür geliyorlar. Bu güzel ikiliye Yaradana kurban ailecek şaşkınız 2 Mart'ta sinemalarda. 14 Şubat 2018. Allah birlik ve beraberliğimizi bozmasın. Kardeşliğimizi daim etsin. 3 Ekim 2017. Nostalji 20 Haziran 2017. Arşivimden 28 Aralık 2016. Arşivimden 28 Aralık 2016. Burhan Çaçan'la bu gece konuğu Bülent Sertaş olacaktır. Bu akşam saat 22.15'te TRT Müzik'te görüşmek dileğiyle. 8 Kasım 2016. Dün Yenikapı'da düzenlenen demokrasi mitinginde halkımızla birlikte el ele olmaktan gurur duyuyorum. Bundan sonra birlik ve beraberlik içinde yaşamak dileğiyle. 8 Ağustos 2016. Sevgili Bülent Ersoy ile arşivimden bir resim daha. 28 Haziran 2016. İzmir Fuarı konserimden ziyaretime gelen sevgili dostum İbrahim Tatlıses ile birlikte 22 Haziran 2016. Burhan Çaçan'la bu gece programımız bugün saat 21.30'da TRT Müzik'te başlıyor. 21 Haziran 2016. Benim için baba dost olan 9. Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel'e Allah'tan rahmet diliyorum. 17 Haziran 2015. Tarihler Burhan Çaçan'ın fotoğrafları yayımlandığı günleri ifade ediyor.
Türk halk müziği sanatçısı Burhan Çaçan hayatını kaybetti. 62 yaşındaki Çaçan'ın İstanbul'daki evinde öldüğü öğrenildi. İnternet arama motorlarında Burhan Çaçan öldü mü? Neden öldü? Burhan Çaçan kimdir? Kaç yaşında? Nereli? Sorularına yanıt aranmaya başlandı bile. İşte son dakika gelişmesinin detayları. Türk halk müziği sanatçısı Burhan Çaçan hayatını kaybetti. Çaçan'ın İstanbul'daki evinde geçirdiği kalp krizi sonucu öldüğü öğrenildi. 1960 Ağrı doğumlu Burhan Çaçan, 1978 yılında TRT Erzurum Radyosu'nun açmış olduğu Amatör Sesler yarışmasını kazanmıştı. Daha sonra Ankara'ya, ardından İstanbul'a geldi. 1981 yılında ilk albümünü çıkardı. Sefa Geldin, Ben Yarime Neler Alayım, İpek Mendil, Memik Oğlan, Ayaz Geceler, Yaz Yağmuru, Vurun Dalgalar isimli albümleriyle müzik dünyasında yer edindi. Ağlama, Her Yer Karanlık, Ayaz Geceler ve Yağ Yağmur isimli 4 sinema filmi çekti. İlahiler 99, Mevlüt ve İlahiler isminde 2 tane de ilahi albümü yaptı. Evli olan Çaçan iki çocuk babasıydı. Türk halk müziği sanatçısı Burhan Çaçan 3 gün önce geçirdiği kalp krizi sonucu hayatını kaybetti. 1960 yılında Ağrı'nın Eleşkirt ilçesinde dünyaya gözlerini açan ünlü sanatçı 62 yıllık yaşantısında birçok sorunla mücadele etmek zorunda kaldı. 27 Mayıs darbesinden sonra birçok ile sürgün edilen babasını 6 yaşındayken görebilen ünlü şarkıcı bu travmatik olayı ömrü boyunca hiç unutmadı. Çakmak Çakmağa Geldik, Ayaz Geceler, Neden Geldim İstanbul'a adlı eserlerinde aralarında olduğu çok sayıda unutulmaz albüme imza atan Burhan Çaçan'ın hayatını kaybetmesi sevenlerini yasa boğdu. Ünlü şarkıcının ani ölümünün yankıları sürerken hayatıyla ilgili bilinmeyenler de ortaya çıktı. Zorlu bir çocukluk geçiren Çaçan'ın babasını 6 yaşına kadar hiç görmediği öğrenildi. Çaçan'ın Demokrat Partili babası 27 Mayıs ihtilalinden sonra birçok ile sürgün edildi. Bu yüzden de yıllarca ailesinden uzak yaşamak zorunda kaldı. Büyük bir aşiretin oğlu olmasına rağmen mütevazi bir hayat yaşamayı tercih eden Burhan Çaçan'ın müziğe olan ilgisi çocukluk yaşında başladı. Ancak ailesinden izin çıkmadı. Babasının uyarılarına kulak asmayan Çaçan, hayallerini gerçekleştirmek için 14 yaşındayken TRT'nin Amatör Sesler yarışmasına katıldı. 2000 kişinin katıldığı yarışmada en iyi ses seçilen ünlü isim. Daha sonra Halit Kıvanç'ın programına da katıldı. Güçlü sesi ve yorumuyla herkesi kendine hayran bırakan Çaçan kısa sürede şöhreti yakaladı. Şarkıcılığının yanı sıra oyunculuğuyla da adından söz ettiren Çaçan, 1881 yılında Makber filminde rol aldı. Daha sonra da Ağlama Yavrum, Yetim Cemo ve Her Yer Karanlık gibi filmlerde oynandı. 1988 yılında çıkardığı Ayaz Geceler albümüyle şöhret basamaklarını hızla tırmanan Çaçan'ın şarkısı ise başarılarının ardından film olarak çekildi. Başarılarıyla ardından söz ettiren Türk halk müziği sanatçısı Çaçan, Perşembe günü evinde geçirdiği kalp krizi sonucu 62 yaşında hayata gözlerini yumdu. Ölümüyle sevenlerini yasa boğan sanatçı için dün öğle namazına müteakip Fatih Camii'nde cenaze namazı kılındı.
Cenaze namazına sevenlerinin yanı sıra Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili Celal Adan, Ağrı Belediye Başkanı Savcı Sayan ve daha çok siyasetçi ile sanat camiasından Nuri Alço, Selami Şahin, Ahmet Selçuk İlkan gibi birçok isim katıldı. Yoğun kalabalığın oluşturduğu cenaze töreninde Çaçan'ın oğulları Kutsal Çaçan ve Furkan Çaçan babaları için son görevi yerine getirirken duygu dolu anlar yaşadı. Burhan Çaçan naaşı kılınan cenaze namazının ardından Edirne Kapı Mezarlığı'na defnedildi. Sefa Geldin, Ben Yarime Neler Alayım ve İpek Mendil şarkıları ile müzik dünyasında yer edinen Burhan Çaçan 62 yaşında hayatını kaybetti. Sevenlerini üzen haberin ardından Burhan Çaçan'ın özel hayatı da araştırılmaya başlandı. Peki Burhan Çaçan'ın eşi kimdir? Burhan Çaçan'ın eşi Yasemin Çaçan kimdir? Yasemin Çaçan kaç yaşında ve nereli? Burhan Çaçan'ın eşi Yasemin Çaçan'dır. Burhan, Yasemin Çaçan çifti 1991 yılında evlendi ve Kutsal ve Furkan adında iki erkek çocuğuna sahiptirler. Ağrı Eleşkirt ilçesinde 1960'ta dünyaya gelen sanatçı evinde geçirdiği kalp krizi sonucu hayatını kaybetmişti. Sanatçı Seher Dilovan, Çaçan'ın vefatını sosyal medyaya yaptığı paylaşımla değerli meslektaşım halk müziği sanatçısı Burhan Çaçan hayatını gözlerine yummuş. Kendisine Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı dilerim sözleriyle duyurdu. TRT Erzurum Radyosu'nun 1978'de açtığı Amatör Sesler yarışmasını kazanarak müzik dünyasına adım atan sanatçı 1981'de Sefa Geldin adlı ilk albümünü çıkardı. Sanatçı daha sonra Kızlar Çıktı Çayıra, Dehdeyin Kızlar, Ben Yarime Neler Alayım, İpek Mendil, Memik Oğlan, Ayaz Geceler, Yağ Yağmur, Vurun Dalgalar, Sen Neredesin Kış, Damla Damla, Senden Sonra, Çakmak Çakmağa, Mevlüt ve İlahiler, Neden Geldim İstanbul'a, Beni Anneme Götürün, Unutulmayanlar, Namussuz Ayrılık, İlahiler 99, Alın Yazım, Türküleri Özledim, Gecenin Yarısı Sus Dinle, Yalan, Sabaha Kadar, Zor Akşamlar, Bu Gece ve Bu Da Mı Yalan adlı albümleri müzikseverlerle buluşturdu. Burhan Çaçan ayrıca Makber, Ağlama Yavrum, Yetim Cemo, Her Yer Karanlık, Ayaz Geceler ve Yağ Yağmur adlı filmlerde de rol aldı. Burhan Çaçan 1991 yılında Yasemin Çaçan ile evlendi. İki oğlu vardır. Kutsal Çaçan adında bir oğlu vardır. Bir oğlunun ismi Kutsal Çaçan olarak bilinmektedir.